Sevgili YouTube, size şaka yaptığımın farkındasınız değil mi? Çünkü Facebook'taki arkadaşlar biliyor. Onlar bana takılıyor, ben onu takılıyorum. Tabii ki istediğiniz zaman benim ne kadar muhteşem, ne kadar iyi gizlilik oyuncusu, ne kadar refleks, ne kadar dodge master, ne kadar komplike, tamam bir bütün oyuncu olduğuma ben gene kendimi övdüm ya. Öyle oldu değil mi? Yapacak bir şey yok. Ben de hep kendimi övüyormuşum sevgili YouTube. Galiba muhteşemim. Ya git Allah'ını seversen. Anladım, tamam, buldun beni. Aferin.
Hasta la vista, baby.
Okey, şimdi anladım. Şimdi anladım beni neden droneladığını.
Ah be.
Wow.
Bir incir.
Tekrar deneyeceğim. Bu defa rushlayacağım. Başka çare yok. Yaratığı bir şekilde dodge'lamaya falan çalışacağım. Ay!
Bu hoca sıkıntılı. Hocanın sıkıntıları var.
Bir çıkayım bakayım.
Hocam buranın girişi yok.
Hey. Bu da sizi inandırmıyorsa daha kutsal bir gücün varlığına ne inandırsın? Evet, bir günah gecesi yaşandı ve İlknur, Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Of, tuvalete girdim. Pokemon gare kaçıyor diye bağırıyorum ya. Tövbe estağfurullah ya. Hep senin yüzünden. Hazır mıyız? Hanımlar beyler.
Sen benim böreklerimi mi yedin?
Evet, hazır mıyız oyuna geçmeye arkadaşlar? Başlıyoruz o zaman. Tamam, süper
Bana bak. Ben şu an acıktım ve börek yemek için gittim.
Evet. Şöyle, biz daha önce acıktık.
Ne?
Biz daha önce acıktık. Biz çok uzun zamandır açtık. Kim söyledi lan? Biri chatine gelip söyledi değil mi?
Hayır, ben şimdi börekleri 3 tane börek kaldı, onları almaya gidiyorum dedim.
Ağzına sıçayım sizi.
Ve yerinde yoktu.
Burada da yok. Vallahi görmedim börekleri. Vallahi demeyeyim ama.
Ben açım. Acıktım. Börek istiyorum.
Bir şey diyeyim mi? Çok güzel bir çok çok güzel bir video var.
Börek istiyorum. Konu kapandı.
Onu izleyince yemiş kadar oluyorsun.
Hayır. Ben börek istiyorum.
Şimdi izninizle başlıyoruz. Assassin's Creed nasıl oynanır? Böyle oynanmaz. Bir kere kolsuz oynanmaz.
Tamam ben aldım onu.
Ya hep boşluk vuruyor.
Sağ taraf. Sol. Sağ.
Bura mı hocam?
Panda arkan. Arkan arka. Arka. Sol yap şimdi. Neyse tamam abi boş ver sen cama dön cama dön.
Peki hocam.
Cama dön.
O. Burada bir canım kaldı.
Ya gelsenize az da ben sıkam.
Buradan geliyor. 5 numaralı.
Arkan. Bak orada iğne sesi aldın. Solunda adam. Sol koridor var ya.
Evet evet. Evet evet. Ya hepsi herkesi boşluk öldürdü ya. Sıçarım ha. Sıçarım ha. Yeter lan. Herkesi boşluk öldürüyor ya. Bu ne biçim oyun ya?
Tapmaz. Tapmaz. Geç.